Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Adını Sen Getir programımızın bu bölümünde bizim konuğumuz şair, bestekar, yorumcu, aynı zamanda Olgunlar Derneği Başkanı Necip Demir. Hoş geldiniz Necip Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Öncelikle böyle bir programda bizleri ağırladığınız için Umay TV'ye sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Size rica ettik, geldiniz. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yazarsınız, şiir yazıyorsunuz, şairsiniz.
Evet.
Aynı zamanda beste yazıyorsunuz.
Doğrudur.
Ve bu besteleri yorumluyorsunuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Gerçekten de memleketimize olan sevdamız bizleri böyle güzel şeyler yapmaya yöneltti. Siz az önce belirttiğiniz gibi suskun şair ama Hataylı suskun şair. Memleketimizin ismiyle beraber bütünleşelim istedik. Hataylı suskun şair ne yapıyor diyorsanız, Hataylı suskun şair öncelikle şiir yazıyor.
Evet.
Yazdığı şiirleri şarkıya dönüştürüyor ve aynı zamanda da kendi sesiyle yorumluyor, öyle söyleyelim. Tabii bunu biz Hataylı sanatçılarımıza söyledik hepsine. İstediğiniz, beğendiğiniz bir şarkıyı, şiiri kendiniz yorumlayabilirsiniz diye. Ama onlar yorumlamadan önce biz de bir görsünler istedik. Nasıl bir ses tonuyla, nasıl bir ses bırakacak diye. Öyle devam ediyoruz.
Ne zamandan beri yazıyorsunuz Necip Bey?
Biz yazmaya 15 yaşından başladık. Ama 15 yaşında tabii ki o zamanlar çocuktuk. Net olarak elimize tutan birisi olmadı diyelim. Yazdıklarımız belki sizin de daha önceden yazıp karalayıp bir sürü çöpe attığım şey vardır diye diyor gibi bakıyorsunuz. Herkes aynı şeyi söylüyor. Ben sadece bunu yapmadım. Yazdıklarımı çöpe atmak yerine biriktirmeye çalıştım. Üzerine koymaya çalıştım. Nerede bir şair dostumuz varsa ondan bir şeyler almaya çalıştım. Belki tam anlamıyla alamadık ama yine ulaştıklarımız sağ olsunlar. Bizlere bir şeyler öğrettiler. Biz de onların yolunda böyle yürümeye devam ediyoruz.
Kaç tane besteniz var şu ana kadar?
Yani şiir olarak bakacak olursam, şiir olarak şu anda 200'ün üzerinde şiirlerimiz var ama bunların 112 tanesini biz kitabımız Suskun Yüreğim adlı kitabımızda biriktirdik hepsini.
Evet.
Ama beste olarak da şu an 21 tane şarkıya dönüştürülmüş bestemiz var. Onlar kitapta yazmıyor. Sadece bir tane Hatay Spor'umuza yazmış olduğumuz Tarih Hatay Sporu Şampiyon Yazacak isimli bir şarkımız var. Çok da beğenildi.
Aa, evet.
Hatay Spor'un da zaten Süper Lig'e çıkmasıyla bu şarkı herkes tarafından izlendi, beğendi ve yılın bestesi ödülünü aldı. Ondan dolayı kitabımıza koymak zorunda kaldık biz onu.
Harika.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, ben kitaptan birkaç tane şiir okudum programdan önce. Herkese de tavsiye ediyorum. Gerçekten Güzel bir şiir kitabı olmuş. Ne zaman bastırdınız kitabınız? Ne zaman basıldı?
Biz Nisan ayında kitabımızı bastırdık. Aslında şöyle, ben hep hayalimdi. Ben dedim ki 35 yaşımda bu şiir kitabımı basmak istiyorum diye. Hatta şiir kitabımın ismini de dahil Yaş 35 Suskun Yüreğim olarak düşünmüştüm.
Evet.
Dedim ki 35 yaşımda inşallah bu kitabı çıkartırız diye. Bütün her şeyi başlattık ama 35 değil de 36 yaşında olmuş oldu. Baskılar falan uzayınca. Benim için bu bir ilk kitap olması vesilesiyle kitabımda da belirttim zaten. Tamamıyla bir şair gözüyle değil de içimde biriktirdiğim, yazdığım her şeyi bu kitapta biriktirdim. Ama tam anlamıyla şair gözüyle bakacak olursak tabii ki de eksiklerimiz var. Bunu da belirttik kitabımızda. Şu an eğitimini alıyoruz. Belirli hocalarımızdan eğitimini alıyoruz. İnşallah daha daha güzel eserleri ikinci kitabımızda çıkartacağız. Yine isterseniz siz madem kitaptan bahsetmişken
Ben de tam ondan bahsedecektim. Bize
sizlere hem mahlasımızla Hataylı Suskun Şair rumuzuyla Hatay'dan size selam olsun diye size bir selam gönderelim.
teşekkür ederiz.
Hemen. Evet. Demişiz ki Türkiye'nin en güneyinden, medeniyetlerin şehrinden, Habibin Neccar'ın evinden, Hatay'dan size selam olsun. Kurtuluş'tan, Ulu Cami'den, Uzun Çarşı'dan, Sen Pierre'den, Antakya'dan, Künefesi'nden, Hatay'dan size selam olsun. Yayla Dağı'ndan, çileğinden, altın özünden, zeytininden, Harbiye'den, şelalesinden, Hatay'dan size selam olsun. İskenderun'dan, limanından, Demirçelik'ten, sahilinden, Erzin'den, Belen'inden, Hatay'dan size selam olsun. Asi Nehri'nden, müzesinden, dinlerin, dillerin evinden, kardeşliğin tam merkezinden, Hatay'dan size selam olsun demişiz. Bu şekilde de Hatay'ımızın nasıl bir hoşgörü kenti, medeniyetler şehri olduğunu göstermek istedik.
Onur ve gurur duyduk. Çok teşekkür ederiz. Bir de sizden bir beste dinleyebilir miyiz acaba? Eminim seyircilerimiz de bunu merak ediyordur.
Evet, biz bestelerimizi fark ettiniz mi bilmiyorum. Şiirlerimin hemen hemen hepsinde Hatay ismi geçiyor, memleket ismi geçiyor.
Evet.
Aynı şekilde şarkılarımda da var.
Öyle.
Arabesk olan şarkımda da Hatay ismi var. Oyun havası şarkımda mesela ilk defa bir künefe, Hatay'ın meşhurdur künefesi ve künefe çiftetellisini ilk yapan kişi benim mesela. Künefe çiftetellisi. Yakın zamanda bunun klibini de çekeceğiz inşallah. Hazırlayacağız.
Evet, ama en çok bilinen şarkımız benim Hataylı Olmak Başka isimli bir şarkım var.
Peki açarken ben de şöyle bir soru yönelteyim size. Bu bestelerden yorumlarınıza klip düşünüyor musunuz ya da böyle bir
Evet, şu an ya albüm zamanı artık geçti diye düşünüyorum.
albüm gibi?
Herkes single üzerinden, tek parça üzerinden çıkartıyor. Biz de kendi imkanlarımız el verdiğince şu anda profesyonel olarak 3-4 tane şarkımın klibini çektik biz. Biraz da maliyetli olduğu için öyle yapamıyoruz. Destek buldukça yapıyoruz. Kendi memleketim olan Yayladağ'ıma yazmış olduğum şarkı, Yayladağım isimli bir şarkım var. Onun profesyonel klibini çektik. Çok çok beğenildi şu an. Yine Şenköy mahallesi var mesela Yayladağ'ında. Şenköy'üm isimli bir şarkı yapmıştık. O da şu an 120 bine yakın izlenmesiyle beraber güzel bir izlenim aldı. Ama benim en çok tanındığım aslında şarkım Hataylı Olmak Başka. Bunda dahi, şarkımda dahi Hatay'ın nasıl bir şehir olduğunu göstermek istedim. Biraz size seslendireyim yine. Şu an müzik yok ama öyle.
Sabırsızlıkla bekliyoruz, dinliyoruz.
Evet.
Buyurun Necip Bey.
Hoşgörünün tek adresi, medeniyetlerin şehri, Hatay kardeşliğin simgesi. Farklı dilde, farklı dinde yaşarlar hepsi kardeşçe, bordo beyaz renkleriyle. Hataylı olmak başka, Hataylı doymaz aşka, hele bir de sevdiği varsa. Vali Göbeği Parkı'nda, İskenderun limanında, mutluluk Hatay Spor'da. Hataylı olmak başka, Hataylı doymaz aşka, hele bir de sevdiği varsa. Nerede bir Hataylı varsa, selam olsun onlara, mutluluk köprü başında demişiz bir şarkımızda.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza nefesinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Necip Bey, çok merak ettiğim bir konu takıldı aklıma. Bu memleket sevdası nereden geliyor? Çok fazla memleketinize düşkün bir insan olduğunuzu anladım ben.
Evet.
Nereden?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz köyde yaşadığımız için önce babam beni şehirdeki yatılı okuluna koymuştu. Yatılı okulunda 3 yıl kaldım Yayladağ'ında. O zaman ilk defa da yani ortaokulda ailemden ayrılınca çok üzülmüştüm. Oradan bir hasretlik başladı zaten. Yurtta kaldığımız zaman baktığımızda köyümüz gözükürdü bizim. Orada oturup bazen ağladığımız bile olmuştur. Belki de şiirlerin çoğu da öyle özlemle gelmiştir. Ondan sonra Antakya'ya geldik. Orada da bir 4 yıl yine yurtta kaldık. Bu şekilde Belki de aslında kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı da öyle öğrendik. Her şey elimizden geliyor. Ben dediğim gibi memleket sevdalısı birisiyim. Memleketimde uzun süre hep memlekette kaldık. Bir dönem sadece Antalya'ya gitmek zorunda kaldık çalışmaya ama orada dahi bütün memleketli hemen hemen bayağı bir mahalle hep Hataylıydı. Oraya gidince de orada Hatay, Hatay, orada da Hatay'a biraz özlem duyduk. Öyle olunca ben de dedim ki Hatay zaten güzel bir şehir. İş yerinde çalıştığımız dostluklarımız var. Her şey ayrı ayrı mesela. Biz aynı anda Hristiyanlarla da çalıştık. Alevi dostlarımız vardı, beraber çok çalıştık. Musevi arkadaşlarımız vardı. Bu yüzden Hatay zaten medeniyetler şehri ve hiçbir kavganın, gürültünün olmadığı bir alanda okurken dahi, dershanede dahi hep beraber güzel dostluklar kurduk.
Evet.
Böyle bir şehir sevilmez mi sizce?
Değil mi? Çok haklısınız.
Evet.
Evet, gerçekten de ben de bir memleket sevdalısı olarak sizi takdir ediyorum. Siz çok çok daha farklı bir seviye oldunuz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olsun belediyelerimizin yardımıyla, şahsi köy insanlarımızın yardımıyla bu güzel bir etkinliğe imza attık. Sizleri de davet ettik. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet.
O gün orada gerçekten de net olarak saydık. 50 kişi, şair ve ozanlarımız hepsi sırasıyla şiirlerini okudular. Güzel yöresel yemeklerimizden tattılar.
Evet.
Geldiler, mekanımızı gördüler. Hem Olgunlar Köyümüzü tanıtmak açısından hem de bizlerin ileriye dönük neler yapabileceğimizi görmemiz açısından güzel bir etkinlik oldu. Olgunlar Derneği 1. Kültür ve Sanat Şenliği'ni başarıyla tamamladığımızı düşünüyorum.
Harika. Umarım çok çok daha yeni etkinliklerde beraber oluruz. Biz de davetiniz için çok teşekkür ederiz. Harika bir gündü gerçekten de.
Rica ederim.
Çok lezzetli yemekler, çok iyi insanlar tanıdık o gün sizin sayenizde.
Bizler de o günü gerçekten de davetlilerimiz arasında ilahi sanatçılarımız Hüseyin Dönmez, Murat Uğurlu sağ olsunlar bizleri kırmadılar, geldiler. Orada güzel eserlerinden de okudular.
Evet.
Kendilerine de tekrardan huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlar gibi birçok sanatçımız, TRT sanatçılarımız, şairlerimiz, halk şairlerimiz hep beraber güzel aile ortamında bir gün geçirdik.
Evet, biz de size çok teşekkür ederiz Necip Bey.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık. Bizi kırmadığınız, davetimize icabet ettiğiniz için.
Rica ederim. Her zaman dediğimiz gibi böyle gönül işlerinde nerede olmak gerekirse bizler bir adım koşarak geliriz oraya inşallah. Sizler yeter ki böyle güzel değerlere, memleketimizin sanatçılarına, ozanlarına, şairlerine değer vermeyi bırakmayın.
Her zaman. Hiç merak etmeyin.
İnşallah.
Adını Sen Getir programımızın bu bölümünde Necip Bey'i tanıdık. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.